Mutlak değerin içerisinde ifadeler eksi 1 ya da artı 1 ile çarpılırsa sonuç değişmez. Burada hepsini harfler başa sayılar sona olacak şekilde yazabiliriz. Yani mutlak değer x eksi 3. Burada iki parantezine alınabilir. İki parantezini aldıktan sonra artı 2 dışarıya çarpan olarak gelebilir. 2 çarpı yine x eksi 3 mutlak var. Burayı da 3x eksi 9 yazar. 3 parantezini alırsak 3 dışarıya çıkar. İşlemden gelen bir eksilik var. 3'ü de buraya yazdık. Yine x eksi 3 oldu. Eşittir mutlak değer x eksi 4. Buraya baktığımızda x eksi 3'ten 3 tane var. 3 tanesi birbirini götürünce sol tarafta 0 kalacak. Eksi 4 diğer tarafa artı olarak geçer. 4 eşittir mutlak x oldu. Bu 4'e eşitse bunun içi ya eksi 4'tür ya da artı 4'tür. Çarpımları sorulduğu için sonuç eksi 16 olarak bulunur.